Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl arkadaşlarınızın giremeyeceği gizli kapı yapacağız. Hemen başlayalım. Arkadaşlar hazır. Şimdi ne yapacağız? Önce bir şey yapayım. Tamam. Gündüz yapmıştım. Şimdi buraya nişan alıyorsunuz. Dur bekleyin. Şimdi ok atarsanız burada çalışacak. Kapıyı da açacak. Şey bu galiba duvarların arasından geçebiliyormuş. Ben biliyorum artık. Ben öğrendim. Şuraya bir düğme koyun. İsterseniz büyük oda, isterseniz küçük oda. Ama hey, kapıyı bu taraftan koyun. Tamam. O kadar alın içeri girdiğinizde. Hadi bay bay.